Mustafa Kemal Atatürk ve Sofra. Mustafa Kemal Atatürk kuru fasulyeye bayılırdı. Her gün yese bıkmazdı. En sevdiği sebzeler bamya, bakla ve patlıcandı. Zeytinyağlı yemekleri tercih ederdi. Marul, roka gibi yeşillikleri salata olarak yerdi. Meyvelerden kavun, üzüm, kuru inciri severdi. Yemek seçmezdi. Özel istekte bulunmazdı. Ne pişirirlerse onu yerdi. Boğazına düşkün değildi. Kahvaltı, öğle, akşam öğünlerini atlamazdı ama hep küçük tutardı. Yeteri kadar yerdi. Çok yemek yemeyi hem sağlığa zararlı bulurdu hem de israf olarak görürdü. Tabakta yemek bırakmasına, hele hele çöpe dökülmesine çok kızardı. Soğan, sarımsak, pastırma, sucuk gibi kokulu lezzetleri sofrasına yaklaştırmazdı. Sevmediğinden değil, ağzı ve vücut kokusu konusunda çok hassas olduğu böyle yapardı.
Çevirelim.
Kilo almaya dikkat ederdi. Ekmekten uzak dururdu. Her öğün sadece bir dilim yerdi. Bol bol su içerdi. Kahvaltıda mutlaka bir bardak ayran içerdi. Sıcak yaz akşamlarının yemeğin yanında komposto olursa sevinirdi.
Hı hı.
Tatlılarla arası iyi değildi. Hiç yemesi aramazdı ama dondurmasız yapamazdı. Çocuk gibi gülümseye gülümseye yerdi.
Bir de kavrulmuş leblebi hiç hayır demezdi, havaya atar ağzıyla yakalamaya çalışırdı. Türk kahvesi içmeyi çok severdi. Trenle seyahate çıkarken yanında mutlaka kahve ve cezve götürürdü. Belki gittiğim yerde bulamam, kahvesiz kalmayayım derdi. Bol köpüklü severdi. Sade içerdi. Askerde şeker bulmak çok zordu. Mecburen şekersiz içmeye alışmıştı. Pazara gitmekten çok hoşlanırdı. Hem köylülerle sohbet eder hem fiyatları kontrol ederdi. Restoranlarda kendisinden para almak istemezlerdi. Asla kabul etmezdi. Mutlaka hesap öderdi. Atatürk dahil herkes yediğini içtiğini parasını ödemeli. Hiç kimse hiç kimsenin emeğini bedavaya almamalı derdi. İnsanlar ailece gezmeye gitmesinden çok memnun olurdu. Akşam yemeği için restoranlara gittiğinde özellikle çocuklu ailelere yakınlık gösterirdi. Öbür ailelere de örnek olması için çocuklarıyla yemeğe çıkan anne babalara hediyeler verirdi. Türk halkı özgür olmalı, eğlenme konusunda özgür olmalı diyordu. Sofrası okul gibiydi. Yemek salonunda kara tahta ve tebeşir vardı. Her servis tabağının yanına bir not defteri konulurdu. Misafirler hem yer hem sohbet eder hem not alırdı. Sofralar her akşam ziyafet çekip karnımızı şişireceğimiz yerler değildir. Ailemizle Arkadaşlarımızla, misafirlerimizle bir araya gelip sohbet edeceğimiz yerlerdir diyordu. Masa örtüsünün ütülü olmasına çok dikkat ederdi. Masada mutlaka çiçek olmasını isterdi. Yaşadığı ortamı güzelleştirmeye çalışırdı. Askerdeyken çadırında masa yoktu. Yemekleri bir portakal kasasının üzerinde yiyordu. Bir arkadaşında masa ve çiçekli masa örtüsü olduğunu öğrendi. Parası olmadığı için dürbünüyle değiş tokuş önerdi. Arkadaşı kabul etti. Masayı ve örtüyü aldı. Masayı çadırına getirip üstüne örtüsünü serdi. İşte şimdi kendimi evimde gibi hissettim dedi. 1938 yılında çok hastalandı. Doktorları her şeyi yemesine izin veremiyordu. Bir gün aşçı Mehmet elinde tepsiyle yatak odasına girdi. Tereyağı sürülmüş bir dilimcik ekmeği getirmişti. Tepsiyi başucundaki sehpaya bırakacağı sırada aşçısını kolundan yakaladı. Kimse duymasın diye sesini alçaltarak "Bana fırın makarnası yap Mehmet, çok canım istedi" dedi. Mehmet o makarnayı ağlaya ağlaya pişirdi. Mustafa Kemal Atatürk'ün iştahla yiyebildiği son yemekti.